İçsel mekanlarda iç bahçeye hoş geldin. Şimdi bir süre için bulunduğun yerde kendini bırakabilirsin. Belki oturuyorsun, belki uzanıyorsun. Her iki durumda da bedeninin bulunduğu zemine nasıl temas ettiğini fark et. Ve belki omuzlarının biraz daha gevşediğini fark edebilirsin. Şimdi değilse birazdan olabilir. Ve eğer dikkatini sadece nefesine getirirsen, içeriye giren havanın serinliğini, dışarıya çıkan havanın sıcaklığını fark etmeye başlarsın. Her nefes alışta biraz daha derine doğru ve her nefes verişte biraz daha serbest bırakmaya doğru. Nefes kendi ritmini buldukça zihnin de kendi ritmini buluyor. Şimdi bir kapının önünde olabilirsin. Belki bu kapı eski bir ahşap kapı. Belki taş bir kemer. Belki de sadece zihninde beliren bir geçit. Kapının ardında seni bekleyen bir bahçe var. Ve bu bahçe yalnızca sana ait. Kapıyı açtığında içeriden gelen kokuları fark edebilirsin. Yağmurla ıslanmış toprak, açmış çiçekler, taze yaprakların kokusu. Adımını attığında ayaklarının altındaki yumuşaklığı hissedebilirsin. Ve belki rüzgarın hafif serinliği tenine dokunuyor.
Burada doğa kendi diliyle konuşuyor ve sen dinledikçe daha çok duyuyorsun. Daha çok duydukça daha çok yerleşiyorsun. Daha çok yerleştikçe daha çok hatırlıyorsun. Hatırlıyorsun bahçenin zaten her zaman senin içinde olduğunu. Bahçenin ortasında büyük bir ağaç var. Gövdesi kalın, dalları gökyüzüne uzanıyor ve kökleri toprağın derinliklerine iniyor. Ağacın yanına yaklaştığında gövdesine elini koyabilirsin. Sertliğini, sağlamlığını hissedebilirsin. Ve belki fark edersin, senin bedeninde o ağaçla aynı dili konuşuyor. Şimdi köklerin olduğunu hayal et. Ayak tabanlarından incecik kökler toprağa doğru uzanıyor. Önce küçük, sonra daha derin, daha güçlü. Ve her nefeste biraz daha yayılıyor. 10'dan 1'e kadar sayarken köklerin daha da derine inecek. 10. Köklerin toprağa dokunuyor. 9. Daha derine. 8. Toprağın serinliğiyle buluşuyor. 7. Minerallerin, nemin, hayatın aktığını hissediyorsun.
6. Daha derine ve daha geniş. 5. Güvenli bir karanlık, besleyici bir sessizlik. 4. Toprak seni sarıyor. 3. Köklerin güçleniyor. 2. Bütün ağırlığın güvenle taşınıyor. 1. Derindesin. Köklenmiş, beslenmiş, güvende. Köklerinle birleşmişken bahçenin içinde bir patika görüyorsun. Bu patika seni ağacın ötesine götürüyor. Yavaşça yürüyorsun. Her adımda köklerinden güç alıyorsun. Patikanın sonunda seni bekleyen biri var. Belki yaşlı bir bahçıvan, belki bilge bir kadın, belki bir çocuk ya da sadece ışıkla çevrili bir figür. Sana doğru gülümsüyor. Elinde küçük bir kese var. Yaklaştığında sana diyor ki, burada her şey yeniden doğar ve senin içinde her zaman yeni bir filiz var. O an kalbinde bir sıcaklık hissedebilirsin ve belki rehberin sana bir hikaye anlatıyor.
Bir zamanlar küçük bir tohum toprağın içinde uyuyormuş. Yağmur yağmış, güneş doğmuş, zaman geçmiş ve o küçük tohum bir gün filizlenmiş. Tıpkı senin şimdi yeni bir filizle, yeni bir güçle yeniden doğabileceğin gibi. Ve belki şimdi şu sözleri içinden tekrarlamak isteyebilirsin. Köklerim sağlam. Toprak beni besliyor. Her gün yeniden filizleniyorum. Bu sözleri 3 kez sessizce tekrarla. Ve her tekrarda daha derin hisset. Köklerim sağlam. Toprak beni besliyor. Her gün yeniden filizleniyorum. Köklerim sağlam. Toprak beni besliyor. Her gün yeniden filizleniyorum. Bu sözler sana ait. İçindeki bahçeye ait. Ve onları her hatırladığında yeniden köklenmeyi bulabilirsin. Şimdi rehber figür elindeki keseyi sana uzatıyor. İçinde bir tohum var. Bu tohum senin köklenmeni, yenilenmeni hatırlatacak. Ve bir gün onu bir saksıya dikeceksin. Belki sadece zihninde taşıyacaksın. Ama ne olursa olsun seninle birlikte olacak.
Şimdi bahçenin kapısına geri dön. Armağanını yanında taşıyarak dışarıya adım at. Ve birazdan 1'den 5'e kadar sayacağım. Her sayıyla bulunduğun ana geri döneceksin. 1. Odanın güveni. 2. Bedeninin ağırlığı. 3. Nefesin ritmi. 4. Omuzların hafifliyor. 5. Gözlerini yavaşça açabilirsin. Yenilenmiş, köklenmiş ve tazelenmiş bir şekilde gözlerini yavaşça açabilirsin.